Biri de Profesör Doktor Norman Fitch.
Almanya'nın Bonn kentinde düzenlenen üçüncü Uluslararası Hukuk Konferansı üçüncü ve son oturumuyla bugün devam etti. Avrupa'daki P K K yasağı ve A B terör listesi üzerine tartışmalar yürütüldü. P K K'nin terör listesinden çıkarılmasına karşı Avrupa Adalet Divanı'nda açılan dava ve olası gelişmelerle Kürt siyasetinin terör ve çözüme bakışı konularını Hollandalı avukat Mark Wijngaarden ele aldı. Listeye alınan örgütlerin mali kaynaklarının kurutulmasına kadar gidildiğini kaydeden Wijngaarden, A B terör listesine karşı mahkemeye gidebileceğine örnekler verdi. P K K listeden çıkarılırsa ne olur sorusuna yönelik olarak konuşan Mark Wijngaarden şöyle devam etti. Bu listenin iki bin on dörde kadar gelmiş olması haksızdı ve zararları için maddi tazminat talep edilebilir dedi. Almanya'daki P K K yasağının da siyasi bir karar olduğuna dikkat çeken Wijngaarden şunları söyledi. Eğer P K K'yi DAEŞ'e karşı bir müttefik olarak görürse Almanya hükümeti bir Alman mahkemesinin de P K K'nin terör örgütü olmadığı yönünde bir karar vermesi gecikmeyecektir. P K K'nin A B Konseyi'nin listesinde kalması kararının sadece iki bin on bir yılına kadarki argümanlarla ele alınmasının yanlış olduğuna dikkat çeken Mark Wijngaarden, sonraki döneme ait gerçekliklerin dikkate alınmasını istediklerini de kaydetti.
Between nineteen seventy-four and
Yine P K K'nin Ezidi halkı için gösterdiği direniş ve sahiplenmeden dolayı Kürtler arasında büyük bir saygınlık ve sahiplenmeye yol açtığını hatırlatan Wijngaarden, bunun da Kürtler arasında birlik ruhunu güçlendirdiğini kaydetti. Konferansın tartışma bölümünde söz alan Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından Mazlum Dinç ise, Rojava'da kurulan sistemin halklar arasında başarılı bir uzlaşı kültürü geliştirdiğini söyledi. Rojava'da temsiliyetin oldukça adil olduğunu ve hiçbir şekilde ulus devlet kültürüne ait azınlık teriminin kullanılmadığını kaydeden Dinç, sistem içerisinde demokratik kuralların işletildiğine dikkat çekti. Rojava'da Arap, Süryani ve Asurilerin yönetimde yer almakta olduğunu hatırlatan Dinç, tüm halkların inşa sürecinde aktif olduğunu da dile getirdi. Bonn kentindeki konferansın bugünkü oturumlarında ise P K K yasağı konusunda hukuksal ve politik çözüm arayışlarına ilişkin sunum ve tartışmalar yapılacak.
Convention in miniature, because it distills all the main aspects of the convention.
Ve Türkiye ve Bakurê Kürdistan'ın önemli gündemi.